Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çok güzel ama şimdi sen dene bakalım.
Bugün çabucak yapabileceğiniz yirmi dokuz sevimli oyuncak izleyeceğiz.
Tabii, şimdi sıra bende. Dönen yerleri ben vereceğim.
Şimdi izleyelim, ben bir başlatayım.
Koyuyorum.
Şöyle biraz sesini de kısayım.
Sadece ders çalışıyorum.
Böyle yeter galiba. Yok.
Şöyle yapalım.
Şöyle iyi.
Güzel. Peki, şimdi top oynayalım.
Hı. Aa, bulut. Lamba.
Çok güzel yaptın.
Neydi onun ismi? Neyse.
Gibi gelebilir ama vücudumuz böyle hayal gücümüzü kullanarak hepsini yapıyoruz.
Ne bu? Köpek. Galiba. Yo.
Öyle değil mi? Siz de bunları evde ailenizle birlikte yaparken eğlenebilirsiniz.
Ne yapıyor?
Ama yaparken dikkat edin. Benim gibi yanmayın, olur mu? Hoşça kalın. Hoşçakalın.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Bir oyuncak. Şuna bakayım. Cetveli aldı. Hı. Evet, böyle bir çizgi. Bildim. Ha, bu da çok güzel bir oyuncak. Evde yapabilirsiniz sıkılıyorsanız. Bu da güzel. Ben bunu biliyorum. Ama izlemedim. Bunu oraya koyacak. Onu öyle kapatacak. Buraları öyle yap. Hı. Onu alacak. Bu bir tavşan kutu. Ha! Anladım. Bu ne acaba? Basket mi atacak içine? Evet, top atacak onun içine. Öyle oyun oynayacak. Bak şimdi. Hop. Start. Bak. Finish. Hmm. Hiç anlamadım.
Hmm. Kaç dakikaymış bu video? on beş mi? Abo. Neyse. Ben beş dakika çekeceğim. Hmm, bu da sonuncusu mu desem? Yok. iki dakikada. Hmm, ne yapacak? Ha. Çok güzel. Böyle kendini yelleme, yelliyorsun böyle. O değilmiş. Gıda boyası. Aa. Dur dur oraya ben bir daha bakacağım. Neredeydi? Anne şuraydı galiba. Evet, içine koydu sincapı. Hı, vidayla deldi. Üstüne mum koydu. Bence güzel oldu. İçine açıyor ayının. Alıyor hepsini. Taş koyuyor. Dikiyor. Dikecek. Sonra bunu alıyor, yere koyuyor. Bence kötü olmuş bu. Bir de bu da sonuncu olsun arkadaşlar. Ya da neyse ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.